Merhaba arkadaşlar, Club Regista YouTube kanalına hoş geldiniz. Otomobil içerikli videolarımız devam edecek. Ee, bu da ikincisi olacak seri olarak. Bugün dört on sekiz Gran Coupe aracımızın M dönüşümü için ilk adımımızı atıyoruz. Anadolu yakasında bir tedarikçimizden e, M Body Kit alacağız. M dört değil, M Body Kit alacağız. Aracın jantları, lastikleri, direksiyonu tamamıyla e, M pakete çevrilecek, dönüştürülecek. E, bununla ilgili de size bu süreci e, elimden geldiğince aktarmaya çalışacağım. Bugün sekiz Nisan e, Perşembe. Çok inanılmaz bir yağmur var İstanbul'da. Şu anda da karşıya e, trafik nedeniyle üçüncü köprüden geçmeye karar verdim. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. M pakete dönüştüreceğimiz aracımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi standart araç, normalde prestij paket. Prestij paketin tamponu bu şekildedir. Gördüğünüz gibi krom çerçeveli böbrekler. Jantlarımız değişecek. Jantlar kendi jantları değil. Marşpiyel değişecek. Şu kısma bir M logosu gelecek. Arkaya doğru geçtiğimizde de arka tampon zaten standart tamponlarda böyle. Egzoz çıkışımızın e, modeline, rengine karar vermedik. Ona daha karar vereceğiz. Bu şekilde. Bir de aracımızda gördüğünüz gibi standart direksiyon var. Bu direksiyon değişecek. M direksiyon olacak. Burada önemli bir detay, onu atlamayalım. Bu direksiyonlarda eğer gördüğünüz gibi hız sabitleme, cruise kontrol varsa alacağınız M direksiyonda da bunların olması gerekli. Yoksa o özellikleri kullanamazsınız.
Arkadaşlar e, aracımızın direksiyon dönüşümü tamamlandı. Gördüğünüz gibi M direksiyon montajı tamamlandı. Hiçbir şekilde arıza ışığı yakmıyor. Burada yanan şu gördüğünüz sarı işaret sis lambası arızası, el freni ve e, şu anda emniyet kemerim takılı değil, park halindeyim. Onun işareti var. Onun dışında hiçbir uyarı işareti yok. M direksiyonlarda bir boş M direksiyon oluyor. Bir de şöyle gördüğünüz gibi cruise kontrol ve hız sabitleme e, kumandaları oluyor. Bizim aracımızda cruise kontrol ve hız sabitleme vardı. O yüzden M direksiyonu takmışken e, bu özelliğin de olmasını istedik. O özellik olmazsa direksiyonda e, cruise kontrolü olan, hız sabitleme özelliği olan bir aracı o özellikten mahrum bırakıyorsunuz sırf direksiyon için. O yüzden biz onunla birlikte e, opsiyonla beraber taktırdık. Çok da güzel durdu. Aracın gerçekten iç görüntüsünü tamamen değiştiren bir eklenti. Şöyle M logosunu da görüyorsunuz. Bu e, direksiyonda önemli olan airbag'in sökülüp takılması problem değil ama işlemsiz olması çok önemli. Deri kalitesi, deride herhangi bir soyulma, yıpranma olmaması çok önemli. Şu anda biz yapılan işçilikten de, direksiyonun temizliğinden de çok memnunuz. Bununla alakalı destek aldığımız arkadaşlarımız var. Yorumlarda e, nereden alındığı, kimden alındığı, maliyetiyle alakalı sorularınız olursa elbette yanıtlarız. Aracımızı prestij paketten M'e çevirecektik. Bununla alakalı parçalarımız geldi. Dilerseniz kamerada yaklaşırsa masada tek tek gelen parçaların sette ne çıkıyor onu görelim. Öncelikle şu şekilde sete dahil olan, bu arada Good Go'dur, Tayvan malı. E, far yıkamanın mekanizması tamponun içinde kalıyor bu kısım. Sağ sol olmak üzere yapıştırıcısıyla birlikte. Ve bu far yıkamanın ön tamponun kapakları şöyle göstereyim. Buna uyumlu olarak en son dıştan takılıyor. Far yıkama mekanizmasına geçiyor. Bu set tamam. Arka tamponun çeki demir kapağı görüyorsunuz. Yaklaşalım buraya. Good Go Tayvan'dır. Astarlıdır kendinden. Bunlar da ön arka tamponun e, sensör e, braketleri. Tamponun içindedir. Bu sensör braketinin yanında şu şekilde yapıştırıcısı da geliyor. Montajda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Zaten kendinden yapıştırıcılı artı bununla birlikte çok e, sağlam oluyor. Ön arka tamponun yapış, bunlar da sensörle braketleri. Ön tamponun disk soğutma kanalları sağ sol olmak üzere şöyle göstereyim. Bu da Good Go'nun. Önden baktığınızda şöyle bir görüntü sergiliyor ve bunlar dışarıdan görünmüyor. Şu ve şu iki parça ön tamponun sis kapaklarının iç braketi. Yani ön tamponda gördüğünüz sis kapağı bunun üzerine monte ediliyor. Şöyle çıkarayım.
İçeride kalıyor. Dışarıdan görünmüyor. Buradan da sis görünüyor. İç, iç tarafta kalan braket. Bu da sete dahil. Bunlar sis kapakları. Bunlar da dışarıdan görünen sis kapağı. Tamponun dışından görünüyor bunlar. <clears throat> Sete dahildir yine. Bu sağ şu şekilde duruyor. Bu da sol. Şöyle duruyor. Bu da çok önemli bir parça. Arka tamponun iç braketidir. Şöyle duruyor. Aynı zamanda pakete dahil olan arka tamponun reflektörü sağ ve sol olmak üzere ikisi de içinde. Şu şekilde yumuşak süngerleri de montaj için kullanılıyor. Bu da sete dahildir. Ön tamponu yine orta ızgarası. Şöyle. Bu da ön tamponun yine alt bağlantı elemanıdır. Plakalığına kadar set dahilinde geliyor. Görüyorsunuz, plakalığa kadar sete dahildir. Bu da arka tamponun difüzörü. Egzoz çıkışı. Bu kısma reflektörler geliyor zaten. Astarlıdır. Şöyle göstereyim. Bu da Good Go detayı Tayvan'dır. Artık bunların da e, taklitleri çıktı. O yüzden plastik kalitesinden ve aldığınız yere çok dikkat edin. E, bu da dilediğiniz gibi bu şekilde de kullanılır. Mat siyaha boyanabilir. Bunun karbon detaylı olanı var. Çift egzoz çıkışlı olanı var. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Standart gelen budur. Tek egzoz çıkışı. Bu da yine setle beraber gelen marşpiyel. Normal standarttan farklı olarak şu yüzeyde bir bombe var. Bunların hepsinin amacı zaten şöyle gördüğünüz gibi bombeyi. Amacı rüzgar sürtünme katsayısını düşürmek. Yani aracın hızlanmalarında katkı sağlaması için yapılmış. Tabii yüksek hızlarda geçerli o. Bu tarz standart motorlu araçlar için sadece bir görüntü oluşturuyor. Şöyle montaj yerleri, ölçüleri çok önemli. Aracınızdaki mevcut e, civataların hepsini bunda kullanabiliyorsunuz. Yani aracın üzerindeki civataları bu gördüğünüz setin tamamında kullanabiliyorsunuz. Ekstra bir civata almanıza ya da bizim montaj yaparken almamıza gerek yok. Bu da astarlı olduğu için bir boya işlemi gerektirecek. Genelde bu gövde rengi boyanır. Ancak isterseniz şu kısmı gövde renginden hariç parlak siyaha boyayabilirsiniz. Ya da buraya MPerformance olarak stickerlar var. Onları yapıştırabiliyorsunuz. Ön tampon köpüğü darbe yemiş E, görevi görüyor. Darbeyi yumuşatma görevi görüyor. Bazen bunların takılması unutulabiliyor bazı yerlerde. Bu da önemli bir ayrıntıdır. Yani bunu mutlaka takılması gerekiyor. Önden gelen darbeyi sönümü, sönümlüyor. Yani darbenin şiddetini azaltıyor. En önemli parçası diyebiliriz. Ön tampon. Şimdi burada önemli olan ön tamponun <coughs> astar dokusu, ölçü, tamponun oturma yeri. Şöyle görüyorsunuz. Biraz yaklaşalım şuraya. Şuradaki esneklik önemli. Montaj esnasında boyandıktan sonra herhangi bir çatlama olmaması için bu ölçü çok önemli. İç taraftan baktığımızda şöyle, şurada Good Go yazısını görüyoruz zaten. Videonun başında gösterdiğimiz far yıkama robotunun çıkış deliği ve kapağı buraya denk geliyor. Sis kapakları burada. Orta ızgaranın boşluğu. Bu şekilde ön tamponumuzun modeli. Buraya böbrekler geliyor. Burada önemli olan nokta tamponun oturması için esnekliği, kalıbı çok önemli. Bu Good Go markasında bu kalıpta problem yaşanmıyor. Şimdiye kadar yaşamadık. Dilerseniz tamponun şu alt kısmına da lip ekleyebilirsiniz. İsterseniz karbon, isterseniz parlak siyah. Lip kısmı burasıdır. Montaj için zaten delikleri vardır şöyle. Ön tamponumuz da bu şekilde. Arka tampon da aynı şekilde ön tampon gibi aynı malzemeden. Biraz yaklaşalım, yine burada da Good Go detayını görüyorsunuz. Bunun da şöyle çevirip göstereyim size. Sensör yuvaları bu şekilde. Çekidemir kapağı. Az önce gösterdiğimiz diffuser buraya monte ediliyor. Reflektörler burada oluyor. E, egzoz çıkışı bu kısma bir yere denk gelmesi lazım. Ayrıyeten araçın setle birlikte gelen sensör braketlerinin montaj yeri zaten belli, görüyorsunuz. A, B, C, D diye harflerle adlandırılmış. Bunların yönleri çok önemli. Mesela sensör tesisatının yönüne göre bunun sağ ya da sol olması zaten montaj esnasında ya da hiç bilmiyorsanız eski tampondaki sensör yönüne doğru montaj, montajını yapabilirsiniz. Bu da gayet güzel yumuşak plastikten. Şöyle görüyorsunuz, bir de bu tampondaki diğer bir detay da şu davlumbaz montaj yeri bunda sabit geliyor. Bazı marka setlerinde bu sağ, e, buraya sabit gelmiyor. Siz kendiniz montaj yapıyorsunuz. Bu da güzel, önemli bir detay. Setimizden çıkan parçalar bu kadar. Şimdi aracın montajından önce bu parçaların boyama işlemine geçebiliriz.
Aracımızın hem marşpiyelleri, ön arka tamponu, çeki demir kapakları, far yıkama kapakları boyandı. Parça boyama fırınımızda. Tek seferde boyanmasına özen gösteriyoruz. Daha sonra boyada herhangi bir astar, pasta işlemi yapmamak adına boyanın temizliği, toz gelmemesi bizim için çok önemli. Aslında ne kadar korursak koruyalım, bir minik minik çok kılcal küçük küçük tozlar muhakkak oluyor. Ancak biz mümkün olduğunca boyanın son haline çok özen gösteriyoruz. Boyanmaması, zımpara ve pasta görmemesi bizim için olmazsa olmazlardan. Bunların olmamasına çok özen gösteriyoruz. Ama mekanik parçalar bunlar, e, boya tabancaları. Minik minik üzerinde kalan pislikler oluyor. Uçuşan, gözle görülmeyen minik tozlar oluyor. Bunlar da artık yapacak bir şey yok. Şu şekilde de kapakların boyanmasını görebiliyorsunuz. Rengimiz üç yüz koduyla düz beyazdır. B M W üç yüz Alpine Weiss olarak geçer. Ya da B M W Weiss. Kuruduktan sonra da çok dikkatli şekilde sensör braketleri takıldıktan sonra montaj işleminde sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi ön tampon ızgaraları ve arka tampondaki difüzör da parlak siyah, diğer bir tabirle piyano black renge boyandı. Bunların da kurumalarını bekleyeceğiz. Montaj aşaması için tamamen kurumaları lazım. El izi olmaması için, çizik olmaması için kurumalarını bekleyeceğiz. Çok şık bir görüntü yaratacağından eminiz. Bu arada böbrekler de piyano black'e boyanacak. Arkadaşlar jantlar geldi. Ambalajından açtık. Şöyle göstereyim. Boyanmış zaten. Ee, biz de zaten bu renge sıcak bakıyorduk boyamak için. Herhangi bir kırığı çatlağı yok. Jant göbeğiyle birlikte, aa, logo ile birlikte geldi. Şöyle bir deneyeyim.